bin dokuz yüz elli doğumlu, yokluktan, yoksulluktan emekli Ahmet oğlu İsmail şöyle diyordu: Çoğunlukla sus pus olurdu soframıza koyduğumuz gariban tabaklar. Kulağını çekerdim arada bir yatıya gelen birkaç zeytinle az biraz küflü peynirin. Kilit altındaydı süt dolu memeler. Yalancı emziğe alıştırdılar bizi. Yıllar sonra aynı duraktayız Ahmetoğlu İsmail'le. Hızla gelip geçiyor otomobiller, trenler, uçaklar. Olduğu yerde duruyor protez bacaklarımızın altındaki bozkır. Ah bulutlar, bardağımızın üstünde konaklamayan bulutlar. Kimin cebine akıyor ülkemizin ırmakları? Budanmış kapımız penceremiz, dört yanımız kış. Ayaz yiyor parmaklarımızı, boğacak bizi bu tipi. Buna kader diyen kara ağızlı kim? Biliyorum, biliyorum gelecekler, gelecekler güneş gözlü çocuklarımız. Hünerli elleriyle onaracaklar içimizdeki kesikleri. Size söylüyorum, tüyü bitmemiş yetimden tıraş parası kesen alçaklar. Er ya da geç boynunuza dolanacak talan yumağınız.